Yüce milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım. Aziz arkadaşlarım, beynelmilel siyasi ve iktisadi buhranlardan beşeriyetin duymakta olduğu sıkıntı ve acı devam etmektedir. Siyasi buhranın mahiyeti, silahları bırakma konferansının müşküllerinde hulasa olarak müşahede edilebilir.
İktisadi buhran ise milletler arasında mübadelenin azalması ve daralması şeklinde sahanasını genişletmiş ve nüfusunu arttırmıştır. Bizim kanaatımızca beynelmilel siyasi inkişafı için ilk ve en mühim şart milletlerin hiç olmazsa sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir. Biz iktisadi genişliğin temelini de ancak her milletin refahla yaşamaya ve ilerlemeye hakkı olduğunu kabul eden bir zihniyetle bütün milletlerin birlikte çalışmaları yolunun bulunmasında görüyoruz.
Büyük Millet Meclisi'nin sayın üyeleri, Büyük Millet Meclisi'nin dördüncü devresinin dördüncü toplantı yılını açarken ulusun değerli vekillerine saygılarımı sunarım. Geçen yıl içinde yurtta çok gerekli işler görülmüştür. Dış işlerimizdeki arasız çalışmalarımız da genel siyasamıza, ulusal ülkümüze uygun olarak başarılmıştır. Bundan ötürü Büyük Meclis'in ulus işlerindeki özeni, ulusumuzun canlılığı gerçekten övünç ile anılmaya değer. Arkadaşlar, ülkenin ekonomik kurumunu berkiterek genişletmek en önde tuttuğumuz işlerdendir. Onun için sanayi programımızı durmadan yürütmekteyiz. Tasarlanan fabrikalardan çoğunun temelleri kurulmuştur. Hepsinin kurulup işletilmesi için fence, maliyece gerekenler de bulunmuştur.
Sayın milletvekilleri, sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak 5. devrenin ikinci senesini açıyorum. Derhal söylemeliyim ki, bu seneki çalışmalarınız da memleket ve millet işlerinde yeni eğrilikler ve ilerlemeler yapacağına kaniyim. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sükûn içinde milli ve insani ülkeye aşk ile koşan kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu. İdarede ve adliyede yeni kanunların ve yeni teşkilatın vatandaşı sevindiren neticeleri görülüyordu. Ekonominin her sahasında ve memleketin her tarafında Türkler kendilerine ve devletlerine tam bir güven içinde çalışıyorlardı.
Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur. Seneler geçtikçe milli ideal verimleri güvenle çalışmada, ilerleme hevesinde, milli birlik ve milli irade şeklinde daha iyi gözlere çarpmaktadır. Ağır ve önemli işleriniz size millet yolunda esaslı hizmetler hazırlamaktadır. Milletin sevgileri hayırlı ve faydalı çalışmalarınızda daima sizinle beraberdir.
Çerçek, İzzet Akosman, İdil Ulvi Aykur, Mebrure Güneş.
5. devrenin 3. yılını açıyorum. Her şeyden önce sevgili kamutay arkadaşlarımla yeni çalışma yılı başlangıcında karşı karşıya bulunmaktan duyduğum derin sevinç ve saadeti ifade etmeliyim. Sizi yüksek saygıyla selamlar ve bu çalışma yılınızın da millet ve memleket için feyizli başarılarla bezenmesini dilerim.
Sayın milletvekilleri, memnuniyetle görmekteyiz ki Cumhuriyet rejimi yurdumuzda huzur ve sükunun en iyi yerleşmesini temin etmiş bulunuyor. Vatandaşlar ve bu yurtta oturanlar Cumhuriyet kanunlarının eşit şartları altında kendileri için hazırlanan hürriyet, refah ve saadet imkanlarından azami istifade etmektedirler. Milletimizin layık olduğu yüksek medeniyet ve refah seviyesine varmasını alıkoyabilecek hiçbir engel düşünmeye yer bırakılmadığını ve bırakılmayacağını huzurunuzda söylemekle bahtiyarım.